Hocam yedilere de mi ders veriyorsunuz?
Efendim canım?
Yedilere de mi ders veriyorsunuz?
Tabii 7'lere de var, 6'lara da gruplarımız var. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Mevsimlerin oluşumu kısmını hallettik. İklim ve hava hareketleri kısmına geldik. İklim ve hava olayları diyelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce hava atmosferimizi bir tanıyalım. Atmosferde biliyorsunuz hava olayları nerede gerçekleşiyor arkadaşlar? Atmosferimizde gerçekleşiyor değil mi? Peki hava olayları niye oluyor arkadaşlar? Niye hava olayları oluyor? Çünkü atmosferdeki atmosfer gazlarının oranının değişmesi hava olayları oluşumuna etkilidir. Hava olaylarının oluşumuna etkilidir arkadaşlar. Biliyorsunuz atmosferde en çok bulunan gaz %78'de ne gazıydı arkadaşlar? Azot gazı. %21 ise oksijen var. %1 ise arkadaşlar diğer gazlar var. Diğer gazların içerisinde su buharı var, karbondioksit var, asal gazlar var. Yani bir sürü gaz var. Yani örneğin su buharı yani nem. Atmosferdeki nem miktarının değişmesi arkadaşlar yağış oluşmasına sebep olabilir. Atmosferdeki bu gaz oranlarındaki küçük bir değişim, mesela karbondioksit bu %1'in içinde bile karbondioksit çok az bir yer kaplıyor arkadaşlar. Ama karbondioksit miktarının artması küresel ısınmayı tetikleyebilir. Dolayısıyla bu hava olaylarının nedeni atmosfer gazlarının hareketi ve oranının değişmesi diyebiliriz. Şimdi bu hava olaylarını anlayabilmemiz için arkadaşlar en çok gelen sorulardan biri ve öğrencilerin en çok takıldığı yer diyelim daha doğrusu. Öğrencilerin en çok takıldığı yerlerden, kısımlardan biri arkadaşlar basınç alan. Basınç alanları. Şimdi arkadaşlar atmosferdeki gazlar biz gözle göremesek de varlığını hissediyoruz. Temsili olarak atmosfer gazlarını şöyle temsili olarak çizeyim. Şurası dünyanın atmosferi olsun arkadaşlar. Temsili olarak şöyle çizeyim. Şimdi bu gazların çeşitli hareketleri vardır. Üf yaptığınızda bile havadaki gazlar hareket eder arkadaşlar. Bu gazlar bazen sağa sola hareket eder. Bazen nereye hareket ediyormuş? Sağa sola doğru hareket eder. Bazen de arkadaşlar yukarı, gökyüzüne doğru yukarı ya da aşağı doğru hareket eder. Şimdi biz bu atmosferdeki gaz moleküllerinin hareketine göre bazı olaylar oluyor. Bunları göreceğiz. Mesela bu yukarı aşağı harekete dikey hareket diyoruz arkadaşlar. Nasıl hareket diyormuşuz? Dikey hareket. Dikey. Türkçe olarak düşünün. Yukarı aşağı demek. Dikey değil. Arkadaşlar atmosferdeki gaz molekülleri Dikey hareket ettiğinde işte basınç alanları oluşuyor arkadaşlar. Ne oluşuyormuş? Basınç alanları oluşur. İki tane basınç alanımız var arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar yüksek basınç alanı. İkincisi ise alçak basınç alanı. Yani öğrenciler en çok bu kısımda takılıyorlar. Bunu anladıktan sonra iklimle hava olayları arasındaki fark. Bunlar böyle çok kolay geliyor zaten. İkincisi ise alçak basınç alanı arkadaşlar. Şimdi bu yüksek basınç ve alçak basınç alanı ile ilgili sorular gelirken düşünmeniz gereken şey şu, zorlanıyorsanız. Hava molekülünün hareketini düşüneceksiniz arkadaşlar. Şimdi şurası yeryüzü olsun. Şu da cinsiz olun arkadaşlar. Bu yeryüzü üzerindesiniz. Gözle göremediğiniz hava molekülleri var atmosferde. Eğer ki gözle göremediğimiz hava molekülleri yeryüzüne doğru yaklaşırsa, mesela atmosferin üst tarafından arkadaşlar, atmosferin üst tarafından yeryüzüne doğru yaklaşmaya başlar. Bakın, yeryüzüne yaklaşınca size temas eden gaz molekülü sayısı artar mı?
Evet.
Evet. Şimdi bakın, birinci olarak hareketin yönü. Sordukları yer sorulardan birisi bu arkadaşlar. Gaz moleküllerinin hareketinin yönü neresi arkadaşlar? Yukarı doğru mu aşağı doğru mu?
Aşağı o zaman yüksek basınç.
İşte buna alçalıcı hareket diyoruz arkadaşlar. Ne diyormuşuz? Alçalıcı ya da alçaltıcı.
Alçalır.
Alçaltıcı hareket diyoruz. Peki gaz molekülün yeri yönü aşağı doğru olduğu için hemen yazalım. Yüksek basınç alanının özelliği. Hava hareketinin yönü, hava molekülleri alçalıcı hareket yapar. Genelde öğrenciler hava hareketinin yönüyle basınç alanının adını karıştırıyor arkadaşlar. Şimdi karıştırmamış olacağız. Hava molekülleri alçalıcı hareket yapar. Bunu gösterdik. Peki canlarım benim, alçalıcı hareket yaptı. Burada mesela Cin Eymen var burada. Cin Eymen. Peki Eymen'e yapılan temas yani basınç arttı mı azaldı mı arkadaşlar?
Arttı.
Evet, Eymen'e yapılan burada hava moleküllerinin basıncı ne oldu? Arttı. O zaman hava molekülleri alçalırsa bize daha fazla temas eder ve bizim üzerimizdeki basıncı ne yapar arkadaşlar? Arttırır. Arkadaşlar yeryüzündeki hava basıncı ne olurmuş arkadaşlar? Hava basıncı yani basınç artar. Peki bir soru daha. Bir soru daha arkadaşlar. Şöyle kare içerisine alayım. Gökyüzündeki hava yoğunluğuna bakın. Yeryüzündeki hava yoğunluğuna bakın. Kare içerisinde hangisinde daha çok molekül var? Gökyüzünde mi yeryüzünde mi?
Yeryüzünde.
Yeryüzü.
O zaman şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Yüksek basınç alanı, işte bu yüzden yüksek basınç alanı diyoruz. Yeryüzündeki basıncımız arttığı için bu yüzden yüksek basınç alanı diyoruz. Ve yüksek basınç alanında hava yoğunluğu arkadaşlar nedir? Hava yoğunluğu fazladır. Peki size bir soru. Arkadaşlar tanecikleri ısıttığım zaman mı birbirinden uzaklaşır? Soğuttuğum zaman mı tanecikler birbirinden uzaklaşır?
Isıttığımızda.
Isıttığımız zaman, yani bir kapalı kapta gaz moleküllerini düşünün.
Kesinlikle.
Bunları ısıttığım zaman, hatta maddenin katı hali vardı. Katıda tanecikler çok yakındı. Biraz ısıttım, sıvı hale getirdim. Tanecikler arasında boşluk arttı. Biraz daha ısıttım, gaz haline getirdim. Tanecikler iyice birbirinden uzaklaştı. İşte arkadaşlar burada gaz yoğunluğumuz fazla olduğu için, yani gaz molekülleri birbirine yaklaştığı için demek ki hava sıcak değil. Hava ne olacak arkadaşlar? Hava ne olacak? Soğuk olacak arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yoğunluk ne? Yoğunluk fazla. İşte sizi en çok deneme sınavlarında yanıltan 4 maddeyi buraya yazmış olduk arkadaşlar. Bir daha özetliyorum. Önce hava hareketinin yönüne baktık. Hava hareketi nereye doğru indi? Aşağıya doğru indi. Buna alçalıcı hareket dedim. Bir. Yeryüzüne doğru alçaldığı için bize yaptığı basınç ne oldu arkadaşlar? Arttı. O yüzden alçalıcı hareketin olduğu yerdeki basınç alanı neymiş? Yüksek basınçmış arkadaşlar. Yüksek basınç alanında demek ki hava molekülleri alçalıyor. Peki hava molekülleri alçaldığı için yoğunluğu ne oldu arkadaşlar? Fazla oldu. Ve yoğunluğu niye fazla arkadaşlar? Niye alçaldı bu moleküller birbirine yaklaştı? Çünkü hava nasıl arkadaşlar? Soğuk.
Altı.
Anlaştık mı? Peki.
Evet hocam.
Peki. Biraz daha devam edelim arkadaşlar. Hava soğuksa su buharlaşabilir mi?
Hayır.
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 Buharlaşmazdır. Çünkü hava soğuk değil mi arkadaşlar? Çünkü hava soğuk. Peki buharlaşma azsa bulut oluşabilir mi? Bulut demek su buharı demek.
Oluşamaz.
Bulut oluşumu gözlenmez. Çünkü buharlaşma az arkadaşlar. Buharlaşma az. Peki bulut oluşmazsa yağış olur mu?
On,
Olmaz.
Evet. Yağış gözlenmez. Çünkü bulut yok arkadaşlar.
Evet. Yağış gözlenmezse güneşi gökyüzünde görebilir misin? Ya da bulut yoksa arkadaşlar. Güneş gökyüzünde görünür.
Evet.
Şimdi buna hocam bir örnek verin diyecek derseniz. Bakın öğrencilerin en çok yanıldığı yer şu oluyor. Hocam nasıl ya diyor işte yazın hava yağmıyor mu? Bunu yaz kış gibi düşünmeyin arkadaşlar. Mevsim gibi düşünmeyin. Basınç alanını biz çevremizdeki ilçeye göre düşünürüz. Ya da çevremizdeki yerlere göre düşünürüz. Çevremizdeki yerlere göre biz soğuk muyuz, sıcak mıyız? Bu şekilde. Ama dünya üzerinde bunun en güzel örneği kutuplar bölgesi arkadaşlar. Neresiymiş? Kutuplar. Kutuplarda arkadaşlar güneş ışınları eğik açıyla geldiği için sürekli soğuk. Sürekli soğuk olduğu için orada arkadaşlar sürekli yüksek basınç var. Yüksek basınç olduğu için gökyüzü genelde açık. Diyeceksiniz ki hocam kar yağmıyor mu oraya? Yerler hep karla kaplı. Tamam arkadaşlar, yerler karla kaplı ama soğuk olduğu için kar erimiyor. Yağan kar erimiyor. Öyle oraya sürekli kar yağmıyor aslında. Yağdığı zaman da kolay kolay erimiyor. Kutuplar bölgesi bu işin en güzel örneği. Şimdi buradan yola çıkarak alçak basınç alanına bakalım. Alçak basınç alanına bakalım arkadaşlar. Yine şurası yeryüzümüz olsun. Burada cin eğmenimiz vardı. Şurası atmosfer. Şimdi hava molekülleri bazen de gökyüzüne doğru gider. Ama biz hep yeryüzünde yaşadığımız için kendimize göre düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada hava moleküllerinin hareketi şimdi nereye doğru olur? Yukarı doğru mu olur? Yukarı doğru olduğu için buna nasıl hava hareketi diyeceğim? He?
Alçak basınç.
Basınç alanı değil, hava hareketi olarak ne diyeceğim? Hava
Yükseltici.
molekülleri evet yükselici hareket yapar arkadaşlar. Yükselici hareket yapar. Yükselici hareket yapar. Hava moleküllerin yönüyle basınç alanının adını karıştırmayın. Hava molekülleri yükselici hareket yapıyorsa bu eğmene temas eden basınç ne olur arkadaşlar? Eğmene temas eden basınç ne olur?
Azalır.
Evet. Yeryüzündeki hava basıncı ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Yeryüzündeki hava basıncı azaldı. Böyle alanları o yüzden az basınç anlamına gelen alçak basınç diyoruz. Alçak basınç alanı oldu yani arkadaşlar. Peki hava molekülleri niye birbirinden uzaklaştı, yukarı doğru gitti arkadaşlar? Soğuk olduğu için midir, sıcak olduğu için?
Soğuk.
Sıcak.
Soğukta mı moleküller birbirinden uzaklaşıyordu? Sıcak olunca mı birbirinden uzaklaşıyordu?
Sıcakta.
Sıcak.
Sıcakta.
Sıcak olunca. O zaman buralar arkadaşlar sıcaktır. Peki hava yoğunluğu nasıl gördüğünüz gibi? Bakın yoğunluk ne oldu arkadaşlar?
Azaldı.
Evet, yoğunluk azalır. Yoğunluk azdır. Sıcak olduğu için buharlaşma var mıdır arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Buharlaşma fazladır. Buharlaşma olduğu için bulut oluşur mu?
Evet.
Evet.
Bulut oluşur. Bulut oluştuğu için yağmur olma ya da yağış şekli görülme ihtimali var mıdır?
Vardır.
Vardır. Var.
Yağış şekli görülebilir. Yağış şekli görülebileceği bulut olduğu için güneş buluttan ne yapılamaz arkadaşlar? Güneş buluttan görülemeyebilir.
Görülemez.
Yani hava kapalı dediğimiz şey. Peki bunun dünyadaki en güzel örneği ekvator arkadaşlar. Bakın ekvator güneş ışınlarını büyük açıyla aldığı için sürekli sıcak değil mi? Ekvator. Sürekli sıcak olduğu için orada buharlaşma fazla mıdır?
Hayır.
Buharlaşma fazla olduğu için yağış şekli fazla mıdır? Zaten yağmur ormanları dediğimiz şey dünyanın en çok yağış alan kısımlarından biri nerede bulunuyor arkadaşlar?
Hayır.
Nerededir dünyanın en çok yağış alan yerleri?
Ekvatorda.
Ekvatordadır işte yağmur ormanları. Bakın öyle düşünün. Bak çok sıcak ama sürekli yağış. Onun da nedeni ekvatorun hangi basınç alanında olmasıymış arkadaşlar?
Alçak basınç.
Alçak basınç.
Hocam ben ilk başta bu konuda çok zorlanıyordum. Bu şeyde.
Evet. Şimdi oldu mu böyle cuk diye oturdu mu arkadaşlar?
Hocam ben aylar önce oturtmuştum ama daha da oturdu.
Evet. Şimdi deneme sınavlarında karşınıza çıkarsa ipucunu söylüyorum. İpucu şöyle bir cin kendinizi çizin ve hava moleküllerini çizin arkadaşlar. Hava moleküllerinin hareketinden bütün bu her şey aklınıza gelebilir. Okey mi? Şimdi gelelim. Havanın dikey hareketini gördük. Şimdi geldik arkadaşlar havanın yatay hareketi. Sağa sola yaptığı hareket. Hava molekülleri yukarı aşağı değil de sağa sola giderse ne olur? Bu yatay hareket arkadaşlar.
Rüzgar.
Buna da başlığı atıyorum. İkinci ders devam edeceğiz arkadaşlar. Rüzgar diyorum. Rüzgar. Evet. İlk dersimizin kaydını burada bitirelim.